Arkadaşlarım, dostlarım, benim ballı çöreklerim günaydın. Bugün ilk olarak kuaföre gideceğim. Saçlarımı kestireceğim. Hem de bayağı bir kestireceğim. Şu kadar falan yani resmen. Şurama gelecek saçım. Neyse, gelecek sene düğüne kadar artık uzar diye düşünüyorum. Bu arada yeni uyandım. Sesim o yüzden bu şekilde. Sonrasında Emir ile buluşacağız. Paşabahçe'ye falan gideceğiz. Böyle eve bir şeyler bakacağız. Belki farklı mağazalara da gireriz. Ve son olarak akşam arkadaşımızın doğum günü var. Sonat'ın doğum günü var. Ona gideceğiz. O da bayağı <laughs> eğlenceli olacak çünkü dans gecesine falan gitmeyi düşünüyoruz. Ve artık gün başlasın. Şimdi şöyle bir makyaj yaptım. Elbette mahmurluğum da gitti. Gençleştim resmen arkadaşlar. İnsan bu kadar mı fark eder? Şimdi hızlıca ütü yapacağım ve koştura koştura kuaföre gideceğim. Saçlarım için çok heyecanlıyım çünkü cidden o kadar çok rahatsız oluyorum. Kendimi o kadar kötü hissediyorum ki resmen bugün rahatlayacağım. Şimdi kuaföre geldim. Sonunda saçlarımı kestiriyorum. Bayağı keserim bence bugün.
Bayağı kısalmışsın.
Bu kadar keserim. Saçımın şimdi önceki hali bu şekilde. Tabii insan böyle görünce bir üzülüyor. Önlere hafif kat verdik. Şimdi de şöyle yaklaşık şu kadar falan keseceğiz. Bakalım nasıl olacak. Umarım göstermeden çat diye kesmezsin. <laughs> Şimdi. Sence o kadar mı keselim?
Şu iyi ya. Çok kısa oldu, bu iyi.
Kesilen saçlarım. Heyecanlı bekleyiş sürüyor.
Koy onu 7 bak 7 8 20
Soldu ha. Ay gözlüğüm çok korkunç. Buraya bakın. Saçlarımın halini şöyle göstereyim. Bayağı kısalttık. Dalga da yaptık bir de. Artık sağlıklı şekilde uzayacak. Biraz sinirli ve öfkeli birisi. Bir tane daha böyle cinayet hesabı gibi bir şey var. Sürekli gece karşıma çıkıyor Twitter'dan. Korkulu hikayeler anlatıyor. Kalkalım mı?
Bir dakika bakacağım.
Şimdi Paşabahçe'yi geziyoruz mesela. Şu aynayı çok beğendim. Şuna bakın işlemelerine. O kadar güzel şeyler var ki arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Çok güzel şeyler var burada. Boynumda yine dermatit olmuş. Tekrardan bardaklara bakacağız o zaman. Evet, 60 cc değil.
Yazıyor.
330 falan olması lazım. Değil yani 50 lira.
Bu da çok güzelmiş.
Hı hı. Hafif.
Tasarımı da çok güzel gözüküyor. Su serisiymiş. Gerçekten en sevdiğim serilerden bir tanesi de bu. Çok güzel hepsi. Şimdi aslında istediğimiz şey kahve için bir viski bardağı. Şu. İnşallah değil. Şu. <laughs> Dünyanın en güzel filtre kahve bardağıdır arkadaşlar. Ben internetten almışım ama küçük boyunu almışım. Bunu alamadım. Bir türlü nasip olmadı yani. Çok güzel ya. Elime de yapıştı. Bu da çok güzelmiş. İnce. Camı ince bunun. Ama Elisi her zaman favori.
Daha büyük hayatım çok güzel.
Hemen bakacağım. Kelebekli olan çok güzel. Hangisi? Oo. Bu dondurma şeyi bile olur bundan. Bu ne kadarmış mesela?
215.
Ama cidden çok güzel yani. Ben yapsam bunu 300 liraya satarım. Niye kapağını kaybedelim?
Ben onu kaybedersek ahşaptan ben onu
Çok güzel. Sen niye böyle sanki dağda yaşayacakmışız gibi davranıyorsun? Bir kere bakar mısın bana? <laughs>
Kemçük ağzı yapıyor değil mi?
Bu nedir ya? Bir dakika, bir de şu tarafından izle. Bir kere daha bak. Bir tane güler misin? İkisi bambaşka şeyler zaten. O çay falan için. Yani normal çay. Ama bu bitki çayı. Daha parçacık oluyor. Bu da çok güzelmiş ya. Almayalım bunu.
Bence sadece kare.
Alalım o zaman onu da. Kutusunun kutulu halini. Çok güzelmiş çünkü. Çok güzel şekli gerçekten. Bayağı içime sindi. <laughs> O ne ya? Çok tatlı.
İşte ondan atacağım içine. Bitki çayı için.
<laughs> Çok tatlı robot. Şimdi robot.
Kolye uçu.
Şey gibi. Çay poşeti şeklinde yapmışlar onu da.
Evet.
Çok güzel. Bu oyundaki çay. Şimdi. <laughs>
<laughs> Bu daha kötü gösteriyor daha çok.
Gerçekten mi?
Bak bak.
Ya ben bile görebiliyorum şu an buradan. Çok kötü.
Güzel değil mi bunlar?
Bak bakayım. Ya inanmıyorum hayatım, çok kötü.
Bu daha geniş ya. Oradaki daha güzel değil mi bundan?
Kararsız kaldım. Bu da güzel aslında.
E bu su
Çok mu havalıyım?
yine ters gösteriyor. İki türlü ters gösteriyor.
Ben de seni oradan ters görüyorum biliyor musun?
Ne, onu nasıl yap?
Emir Bey'le diğer diğer alışveriş. Tokatlı Emir Bey.
1, 1, 2.
Çok güzel. Bak bir kere ya, gözünü çekeyim senin. Baksana bir kere. Güzel.
Bu alışverişler tahmini ne zaman biter sence?
Bitmez.
<laughs> Evlenmek çok zor. Ama evlenelim yine de. Olur mu? <laughs> Benimle evlenir misin?
Düşünmem lazım. Düşünmem lazım.
Şimdi biz gezdik bayağı ve bunları aldık. Bu bardaklardan 2 tane aldık çünkü zaten viski bardağımız vardı. Bu karafı çok çok beğenerek aldık. Gerçekten şekli çok hoşuma gitti. Bunu normal Emir veya işte kahve demlesin diye aldık. Bu da <laughs> bol bol bitki çayı içmek için. <laughs> Ben bir Q8 alayım da gör.
8.
Evet.
Hayır ya. iX alacağız.
Sonra bundan bir 5 sene sonra falan bu videoyla o videoyu editleyeceğim öyle yan yana.
iX, iX.
iX ne? iX çok ucuz bir araba.
Ceylanlar alalım.
Şimdi arkadaşlar Mudo'ya geldik. Arkadaşımıza hediye alacağız. Umarım güzel bir şey buluruz bakalım. Işığı çok güzelmiş. Burada gözlerim mavi gözüküyor. Senin ne renk?
Benim burada gökkuşağı rengi.
<laughs> Sana bakınca fena. Bunlar kahve yanına su da olur. Likör bardağı demiş. Kahve de konulabilirmiş. Çok hoşuma gitti. Bayağı güzel. <laughs> Esneme ama, tamam mı? <laughs> Şu an Mado'ya geldik. Emir'in her zaman <laughs> övdüğü bir yer. Burada da aldıklarımız var. Arkadaşımıza olan hediyeyi de bulabildik. Çok da içmesindi gayet. Bir enerji, bir şey lütfen ya. Mado'nun menüsünde de gayet güzel şeyler vardı. Çok değişik milkshake'ler vardı. Şimdi ben çilekli söyledim. Emir de kakaolu bir şey söyledi. Hatta böyle ıslak kekli falan bile milkshake vardı. Çok ilginç <laughs> karşıladım bu durumu. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Umarım güzeldir. Birazcık şeker bombası ama. Ne oldu şeker yemeyen Emir'e, değil mi?
Her zaman desteklerim. En önemli öğün tatlı.
Sen tatlı sevmezsin ki çok. Ne alaka?
Hemen R.
Sevmiyorsun tatlı.
En önemli öğün.
Hemen şöyle bir açalım. Niye beğenmedin?
Tadı hiç yok.
Niye ama keyifsiz içme. Şimdi tadım yapıyoruz birlikte. Soft. Süt de var içinde. Süt bir şey. Bir poz, mini bir poz. Fotoğraf çekmiyorum ama olsun. Ay gözlerin o kadar güzel gözüküyor ki.
Evet.
Bir tane öpün birbirinizi ya.
Ne yapalım?
Öpün birbirinizi. Ya, yerim.
Ne oldu ya?
İyi ki doğmuşsun.
Tamam.
İyi ki doğdun. <laughs>
Güzelmiş.
<laughs> Şöyle kampanya varmış.
Çok güzel. Evet, şu çiftin yaş toplamı 63.
7'ye kadar. Ey maşallah.
Öyle şeyler düşünmüyoruz.
Yuh.
Öyle şeyler söylemiyoruz. Yok öyle şeyler.
İkimizin yaşını toplayınca
Toplayamadı. <laughs>
53 yapıyor.
53.
Bunda bir sıkıntı yok mu?
Yaşım 63.
Nasıl 53 yapıyor ya?
Aramızda 10 yaş fark yok ki.
Nasıl 53 yapıyor ya?
Toplam olarak var.
53 yapmıyor mu?
Topla bakalım bir de.
27 değil misin sen?
Tamam.
Ben 26'yım. 53 değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biriniz kapı kişi <laughs> yapabilir mi lütfen?
Yap yap.
<laughs>
Lütfen rica ediyorum. Arkadaşlar lisede ben sayısaldım.
Oo.
<laughs> 26 ile 27'yi toplayabiliyorum.
Sayısaldım. Sen ne okumuşsun şimdi?
Ya o bize gelmiyor.
Kapat kapat kapat. Dur. Dur. İyi ki Yakmayalım diyelim. Dur.
Ya üfle ama. Üflesin.
Tamam mı?
Hazır mıyız?
Tut. Direkt tut.
Ama direkt tut. Bu kadar hızlı tutmuş olamazsın. Her ne kadar saat ilerlemeye devam etse de her zaman rujum. <laughs> Her zaman rujum ben.
Ben de ruju yok. Doğal.
Bende var.
Yeni başlangıç işte şey.
Doğal dudaklar boyanır.
Doğal güzellik.
Yeni bir şey.